İşaret geldi. Şimdi Coşkun gelmiş bu arada. Coşkun kaleci. Cem yaptı ortaya bu arada. Ali son anda bir Barış Bozok kendi gidiyor. Barış direğe çevirdi. Hasan'dan önce vuruş geldi. Üstüne patlıyor. İkinci pozisyon. Barış yine kaleci. Hasan. İnanılmaz bir pozisyon arka arka. Korner hemen kullanılır Yusuf Anal. Yusuf. Doğrudan kaleye denedi Yusuf. Caner. Bıraktı Mehmet Pala'ya. Mehmet Pala sol ayak. Mehmet Pala müthiş çıkardı. Korner kullanacak şimdi Bucamar. Korner kullanıldı Emre ve elle oynama evet. Yusuf top kaybı Mehmet Pala baktı kaleye. Mehmet Pala vurdu yine dışarıya gitti. Coşkun müthiş geçiyor bu arada. Coşkun. Coşkun bir tane pas. Anıl. Anıl vurdu Mete. Uzun orada Ali'ye doğru. Ali ölmez. İndirdi. Hacı. Hacı sol ayak. Hacı. Çevirdi ortaya doğru. Kayarak müdahale. Faul. Bucamar adına. İşaret geldi. Doğrudan kaleye birden ölüyor dışarıya. Sol kanatta atak geliştirme içeriye doğru. Dışarıya gitti top. Hasan uzun oynadı bu arada. Kaleci yerinde değil Emre. Barış Bozan güzel paslaştı bu arada. Coşkun indi son çizgiye vuruşu yanalarda kaldı. Yusuf bıraktı Barış'a. Barış sol ayak Barış. Oynadı. iki iki pozisyon Anıl gidiyor. Anıl. Anıl Mete. Vuramadı. Verdi pasını Anıl. Anıl da bıraktı. Şimdi kaç kaça vuruş geldi dışarıya. Ahmet kendi götürüyor. Ahmet şutunu çekti Ahmet dışarıya. Ahmet ekibi. Düzeltiyorum orada taş kullanacakmış. Hakem kararı taç. Bu arada oyun devam etti. Düzeltiyorum orada taş kullanacakmış. Hakem kararı taç. Bu arada oyun devam etti bu arada. Dikkatli kalesinde işaret geldi. Ahmet geliyor. Ahmet geldi vurdu gol. Oyun devam ediyor bu arada. Barış Bozal. Barış Bozal müthiş çıktı. Muazzam uzanıyor. Mete. Korner kullanacak şimdi Futon. Korner kullan içeri doğru bu arada yerde kalan bir oyuncu var. Barış yerde. Barış Bozal. Oynadı Yusuf'la Yusuf. Şut şansı Yusuf. Yusuf vurdu Mete çıkarıyor inanılmaz dakikada. Bir puan için bastırıyor Coşkun ya. Coşkun dışarıya attı Coşkun. Bu arada Ali topu oynattu bu arada. Şimdi gole gidiyor bu arada. İçeri doğru top. Vuruş geldi dışarıya. Ahmet'in koşusu var bu arada. Sağ kanatta Ali geliyor. Ali. Şimdi Ali doğru. Ali karşı karşıya vuruş geldi dışarıya. Oynadı. Barış. Barış ters geldi Coşkun. Coşkun yanalarda kaldı. Avantaja bırakın pozisyon devam ediyor Coşkun. Coşkun!